Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugünkü konumuz yurt dışında nasıl iş bulduk? Bunu anlatacağız. İşin sahibi Büşra olduğu için bu konuda ben sizden bana gelen soruları soracağım. Büşra da kendi sürecini nasıl atlattığını, nasıl hazırlandığını, neler yaptığını kendi tecrübesine göre cevaplar verecek. Umarım keyifli bir video olur. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok daha fazla uzatmadan sorulara geçiyorum. Şimdi sorulara başlayacak olursak ilk olarak ilk sorumuz Büşra. İş başvurusu yapmadan önce İngilizce seviyen nasıl?
Bekliyorum.
Önce biraz size bundan bahseder misin?
Yani İngilizce seviyem yine B1 civarındaydı ama B1 dediğimiz seviyenin aralığı çok geniş. Ben kendimi speaking'de B1 olarak konumlandırmazdım bu süreç öncesinde. Speaking'de A2 civarındaydım ama listening ve reading'de B1 civarındaydım diyebilirim.
Anladım, bu kadar. Kısa ve net geçtin. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. İngilizce öğrenme sürecinde bu seviyeni daha yukarıya, yani yurt dışında bir çalışacak seviyeye getirmek için nasıl bir çalışma yaptın? Ve bu tahmini ne kadar sürdü? Yani iş görüşmelerini artık net bir şekilde anlayıp çok rahat bir şekilde iletişime geçme seviyesine ne kadar sürede ulaştın?
Bu konuda şöyle bir şey var. Çok net bir şekilde anlayıp nasıl kolay iletişime geçtim? Bu tamamen çok fazla mülakata girmemle oldu. Aslında baktığınız zaman bu süreç, yani dil öğrenme süreci çok uzun bir süreç. Evet, uzun bir cevap olacak biraz ama dil öğrenme süreci uzun bir süreç. Bugün hala ben bir sürü İngilizce kelime öğreniyorum. Her gün öğrendiğim yeni kelimeleri not ediyorum. Yani bu süreç kesinlikle bitmiyor. O yüzden hani 6 ayda öğrendim veya 7 ayda çok akıcı bir seviyeye geldim gibi bir net cevabım yok bu soruya. Ben çok fazla görüşmeye girdiğim için artık bir ara, hatta geçen sene günde 2, hatta belki 3, bilmiyorum 3 oldu mu ama günde 2 görüşmeye girdiğim zamanlar oluyordu. Artık sorulara alıştım. Yani çünkü bütün insan kaynakları İK'lar aynı soruları sormaya başladı. Teknik mülakatlarda da artık aynı soruları duymaya başladığım için bir süre sonra otomatikman daha hızlı cevap verir oldum. Yani bu soruya böyle bir cevap vereyim. Çünkü bu dil öğrenme olayı bitmiyor. Bugün hala ben İngilizce öğrenmeye devam ediyorum.
O zaman ben bu soruyu şöyle bir açmak istiyorum. Yani sen artık, hadi iş görüşmesini de geçtim. Netflix'te altyazılı izlemeye ne kadar sürede başladın? Öyle söyleyeyim. Yani çalışma şeklin ve çalışma yöntemin, diğer sorularda zaten bahsedeceğiz nasıl çalıştığınla alakalı.
Yani
Bu süreçte yani ne kadarlık bir süre? Tahmini tabii ki, yani herkes aynı olmayacak gibi.
Ya benim için 6 ay gerçekten çok sıkı çalıştım. 6 ay sonrasında artık daha yani iş kabulünü aldıktan sonra daha rahat bir süreç başladı benim için. Ama şöyle de şunu da söyleyeyim, hala sadece altyazısız izlediğim filmlerin %100'ünü anlamıyorum. Yani İngilizce altyazıyla izlediğim zaman çok daha rahat oluyor.
Anladım. Peki bu İngilizce çalışmalarını nereden yaptın? Yani hangi yöntemleri kullandın?
Ya herhangi bir kursa gitmedim. Cambly'de kullanmadım. Preply diye bir site var. Bana da bir arkadaşım önermişti. Oradan yabancı hocalardan dersler aldım. Ben çok faydasını gördüm. Cambly'den daha ucuz bir site. Hocanızı kendiniz seçiyorsunuz.
Böyle site reklamı gibi oldu ama gerçekten çok yararlı bulduğum bir site benim. Çok kullandım. Haftada 3 gün en az birer saat, bazen 1,5 saat ders alıyordum. Tabii o zamanlar dolar daha düşüktü. Ücretlendirme dolar üzerinden olduğu için yani şu dönemde biraz zorlayabilir ama benim kullandığım site Preply'dı.
Ama yine Cambly'e göre dolar kuruna rağmen yine daha uygundur diye düşünüyorum.
Evet, tabii Cambly'den daha uygun. Onun dışında Preply dışında neler yaptım?
Peki. Evet.
İngilizce kitaplar okudum. Mesela ben Harry Potter serisini baştan sona zaten okumuştum, biliyordum. Filmlerini de olsun. Yani çok hakim olduğum bir seriydi. O yüzden oradan başladım. İngilizce versiyonlarını aldım. Onları okudum. Bilmediğim kelimeleri çıkardım. İngilizce altyazılı filmler, diziler izledim. Dinlediğim bütün şarkılardaki şarkı sözlerini okuyordum. Yani bir ara o kadar çok böyle kafama takıntı haline gelmişti ki biriyle konuşurken kafamda dönen her Türkçe cümleyi İngilizceye çeviriyordum. Ya bu şekilde kendinizi dile çok maruz bırakmanız gerekiyor. Ya benim çevremde de hiç İngilizce konuşan yoktu. O yüzden okuduğum kitaplar, izlediğim diziler olsun, bunların hepsini İngilizceye yönelik yapmaya başladım. Mesela dizi konusunda da Friends'i izlemiştim ben daha önce. Yani birkaç kere izlemiştim. Yine bütün diyaloglarına, sezonlarına hakim olduğum bir diziydi. O yüzden Friends'i İngilizce altyazılı 2-3 kere baştan sona izledim. Yani bu şekilde hani günlük sitcom dizilerini de İngilizce altyazılı izlerseniz oradan da çok fazla kelime öğrenebilirsiniz.
Tamamdır. O zaman bir sonraki soruya geçiyorum. En çok sorulan soru da iş başvurusunu hangi site üzerinden yaptın? Veya birileriyle mi, referans yöntemiyle mi ulaştın?
Şimdi iş başvurusunu ben LinkedIn üzerinden yaptım her yere. Bir de LinkedIn'inizde, yani LinkedIn'de güzel bir profil oluşturursanız zaten headhunter'lar her türlü size ulaşıyor. Yazılımcıysanız eğer, yani yazılım sektöründen bu arada sadece konuşuyorum ben burada. Diğer sektörler hakkında pek bir bilgim yok. Güncel
Ama diğer sektörlerde de yine benzer işleyiş vardı. Sonuçta LinkedIn aynı.
vardır.
Headhunter'lar yine her meslekte yapıyor. Yani o anlamda pek fark olmayacağını sanıyorum.
Yani vardır diye düşünüyorum. Yani LinkedIn profilinizi güncel tutun, aktif kalın. Olabildiğince çok bağlantı eklemeye çalışın, bağlantıya ulaşmaya çalışın diyeyim. Onun dışında başka bir yerden başvurmadım. Ya ben tamamen LinkedIn'i kullandım. Bir de mesela bazı büyük firmaların, işte Amazon'un, atıyorum işte Microsoft'un falan kendi sitelerinden CV bırakabiliyorsun. Yani insan kaynakları bölümünden. Bazı firmalarda da bunu yaptım. Hani gidip direkt sistemlerine CV bıraktığım firmalar da oldu ama oradan pek bir dönüş olmadı. İkinci bir yöntem de Türkiye'de de çok geçerliliği olan referansınızın olması yöntemi. Yani bir firmada eğer tanıdığınız birisi varsa ve CV'nizi içeriden İK'ya verirse diğer platformlara göre çok daha öncelikli oluyorsunuz. Yani şu an bu benim çalıştığım yerde de, Norveç'te de böyle, Türkiye'de de böyleydi. Yani bir ekibe yeni biri alınacağı zaman müdürünüz en başta gelip size tanıdığın biri var mı diye soruyor her firmada. Yani bu her firmada, benim çalıştığım her firmada böyleydi.
Peki bir diğer soruda görüşmelerde seni en çok zorlayan şey ne oldu? Kaç tane mülakata girdin? En çok hangi konuda zorladılar seni?
Beni en çok stres zorladı. Ben zaten yapı gereği çok stresli bir insanım. En küçük bir şeyi kendime dert edip böyle günlerce düşünürüm onu. O yüzden beni en çok stres zorladı. Ama bu herkes de böyle. Yabancı bir dilde konuşuyorsunuz. Anlayacak mıyım, cevap verebilecek miyim gibi çok fazla böyle önden çok kurduğum oldu. Ama dediğim gibi Girdikçe, mülakatlara girdikçe, girdikçe, redleri yedikçe alışıyorsunuz bir süre sonra.
Peki bir diğer soru, teknik olarak yani mesleki anlamda çalışman gereken konular olduğunda kullandığın herhangi bir web sitesi var mı? Tabii bu biraz bilgisayar mühendisleri özel gibi olacak ama.
Yani çok spesifik bir web sitesi yok. Medium'daki makaleleri takip ediyordum. Geeks for Geeks'ten algoritma gibi konular olduğu zaman çalışabilirsiniz. Onun dışında teknik mülakatlara hazırlanırken HackerRank, LeetCode veya Codility gibi sitelerden çalıştım. Bu siteleri söyleyebilirim. Onun dışında tabii bir de şöyle şeyler de var. Yani bu çok geniş bir konu. Hangi alanda çalıştığınıza da bağlı. Yani Java üzerinden mi mülakata gireceksiniz yoksa mobil developer olarak mı, .NET mi? Yani bu tamamen çalıştığınız alana da bağlı. Ama bu bahsettiğim sitelerden genel konulara çalışabilirsiniz. Teknik mülakatlara nasıl hazırlanır? Bununla ilgili bir sürü kitap var. Yine bu kitaplardaki ilgili bölümleri okuyabilirsiniz.
Bir sonraki sorumuz da girmiş olduğun mülakatlar kaç aşamadan oluyor? Yani tek aşamada oluyor mu yoksa bir İK bir teknikle bitiyor mu?
Tek aşamadan olan mülakat yok. Bu her firmaya göre değişiyor. Benim şu an çalıştığım firmaya girerken 3 aşamalı bir mülakattan geçtim. İlki İK mülakatıydı. İkincisi teknik mülakat. Üçüncüsü de home assessment dediğimiz bir proje verdiler. Onu yaptım. Yani 3 aşamalıydı. En az 2, maksimumu yok. Yani minimum 2 mülakata her türlü giriyorsunuz İK ve teknik olmak üzere. Ama genelde 3, hatta büyük firmalarda Amazon gibi firmaların mülakatlarına giriyorsanız o 5-6'ya kadar gidebiliyor mülakatlar.
Peki bir diğer soru, reddettiğin bir teklif oldu mu? Olduysa sebebi ne?
Reddettiğim bir tane teklif oldu. Hollanda'dan bir teklif almıştık. Baktık, araştırdık, ettik. Yaşam maliyetleriyle maaş birbirini karşılamayınca teklifi reddettik. Bir de firmadaki insanların tavrı da benim çok hoşuma gitmemişti. Son mülakatta görüştüğüm yönetici teklif ettiğimiz her rakamı Türkler zaten kabul ediyor demişti bana. Bu ırkçı yaklaşımdan da hiç hoşnut kalmamıştım açıkçası. O yüzden o firmanın teklifini reddettim.
Peki bir diğer soru, mülakatların zorluk seviyesini Türkiye'deki mülakatlara göre kıyaslarsan hangileri daha zorlayıcı? Yurt dışı mı, yurt içi mi? Çünkü aynı zamanda hatırladığım kadarıyla yurt içinden de bir görüşme yapmıştın.
Ya buna şöyle bir cevap verebilirim. Teknik mülakat anlamında iki kriteri birbirinden ayıramam. Yurt dışında daha kolay, yurt dışında daha zor diyemem ama şunu söyleyebilirim. Yurt dışındaki katıldığım mülakatlarda tabii ki hepsinde İngilizce yapıyoruz. Ama yurt içinde de bir İngilizce katıldığım mülakat oldu ve adamlar beğenmediler. Dediler ki sen advanced level değilsin, biz advanced level'de birini arıyoruz dediler. Ve ben yurt dışında o kadar mülakata girdim, hiçbirinde böyle bir cevap almamıştım. Bu da böyle değişik bir anımdı.
Peki artık mülakatlar geçildi. Sözleşme kısmına geldi. Sözleşme teklifinde katılımcıların dikkat etmesi gereken neler var? Önemli olarak yani birkaç kelime ne varsa.
Ya benim de başıma gelen şu konu var. Şimdi yurt dışına taşınıyorsanız bir relocation ücreti almanız gerekiyor. Bunun sözleşmenizde açık bir şekilde yazdığına emin olun. Bana çünkü sözlü olarak söylendi, sonra sözleşmede yer almadığı için bu parayı vermediler. Sonra ben tabii müdürümle gittim, konuştum, uğraştım. Bu arada müdürüm değişti, işte eski müdürle konuştuk falan filan derken bayağı bir orada süreç uzamıştı.
Bu tür konulara dikkat edin. Yani sözlü olarak konuştuğunuz her maddenin, işte bu sigortanız olur, bu relocation ücretiniz olur, size teklif ettikleri her madde tek tek sözleşmede yazıyor olmalı.
Peki sözleşme imzaladıktan sonra vize süreci nasıl oldu ve ne kadar sürdü?
Yani benim çalıştığım firmada vize süreci çok kolaydı. Ben hiçbir yere fiziksel olarak gitmedim. Her şeyi onlara online olarak gönderdim. Firmada zaten aracı bir firmayla, başka bir aracı firmayla çalışıyormuş. Oradan bana bir kontak isim verdiler. Benden sadece belge istendi ve ben belge gönderdim. Emin hatta bu konuda daha çok uğraşmıştı. Ben vize konusunda hiç uğraşmadım. 2 ayda da vizem çıktı.
Pekala, geldim buraya, vizen her şey tamam. İlk iş haftan nasıl geçti? Dille ilgili problem yaşadın mı?
Aa, müthiş gergindim. Müthiş gergindim. Yani hatta Emin de hatırlıyordur belki. İşe gitmeden 2 hafta önce böyle tir tir başlamıştım. Yani bayağı titreyerek gittim.
Hatırlamasam sormam.
<laughs> Yani ama ondan sonra ilk gün gittik. İşte zaten saat 10'da çağırdılar. 11'de gelin hadi bir yemeğe gidelim dediler. Bilgisayarımızı falan bile ilk gün almamıştık. İşte ofisi gezdik. Ofis turu, işte spor salonu turu, otopark turu bilmem ne, işte etrafı falan gösterdiler. Ondan sonra saat 1 gibi sizin zaten ilk gününüz, çok yormayalım deyip bizi gönderdiler. Böyle 3 saatlik bir ilk iş günü deneyimim olmuştu. O çok hoşuma gitmişti yani. Adamlar böyle boşu boşuna akşam iş çıkış saatine kadar tutmamışlardı yani ilk gün. Gösterecekleri şeyleri gösterdiler. Bir de şöyle bir şey yapmışlardı mesela, bu her firmada değişiyor. O gün işe başlayan herkesi, yani sadece yazılımcılar değil, işte bütün diğer departmandaki bütün çalışanlar, finans, işte pazarlama, her yerdekiler. Biz hepimiz toplanıp hani bir grup olarak oryantasyona tabi tutulduk ve bu oryantasyon yaklaşık 2 hafta sürdü. O yüzden o 2 haftada çok rahatlamıştım.
Peki son soru. İşe tam olarak ne kadar sürede alıştın? Yani rahat bir şekilde artık Türkiye'de gibi günlük işini yapar hale ne kadar sürdü bu süreç?
Ya hala olmadı bence o. Yani 8 ay oldu. Hala o noktada değilim. Çünkü benim çalıştığım firmadaki pozisyondan da kaynaklanıyor. Çok farklı bir sektör. Ben Türkiye'de telekomünikasyonda çalışıyordum. Buraya geldim, petrol firmasında çalışıyorum. Proje çok daha büyük Türkiye'de çalıştığım projeden. O yüzden 8 ay oldu. Hala öğreniyorum. Ama hani genel olarak ilk gerginliği atlatıp o ekibe falan alışmanız bir 3 ayınızı alıyor. Her ortamda. 3-4 ay alır.
Son olarak bu yurt dışına iş başvurusu yapmaya çalışan arkadaşlar için verebileceğim bir öneri var mı? Şöyle yapsalar onlar için daha rahat olur tarzı.
Olabildiği kadar mülakata girin. Sizin istediğiniz pozisyon olmayabilir, istediğiniz firmadan teklif gelmeyebilir. Hepsini kabul edin, hepsiyle görüşün. Çünkü bunların hepsi bir deneyim. Girdikçe, o redleri aldıkça hem soruları görüyorsunuz, hem konuştukça bu diliniz açılıyor. O yüzden bol bol mülakata girin, bol bol deneyim kazanın ve yılmayın arkadaşlar, yılmayın gerçekten. Ben de o kadar çok red aldım ki yani belki hani abartılı gelebilir, ne kadar çok almışsın diyebilirsiniz ama yani bana çok geliyor. İnsan çünkü 1, 2 aldıktan sonra ben normalde yapı gereği bırakırım.
Ama işte Emin'in de desteğiyle ve kendim de sonra artık bu ülkede yaşanmaz gazıyla beraber bir 5-6 kere falan herhalde red almışımdır yani. Ayrıca yabancı dil için de yine aynı şekilde hem teknik mülakatlara hazırlandığınız gibi yabancı dile de asılın, çalışın, pes etmeyin, sıkılmayın, yani bırakmayın ipleri elinizden. İstediğiniz zaman oluyor. Mükemmeli aramayın. Benim bile hala bugün İngilizcem kesinlikle mükemmel değil. Üstünden mesela bir sene geçti bu teklif almamın ve Norveç'e taşınma süreçlerimizden üstünden yani neredeyse bir sene oldu. Hala öğreniyorum dediğim gibi. Bu işin bir sonu yok. Ana diliniz değilse öğrenme süreci gerçekten uzun sürüyor. Şu anda da mesela reading'de ve listening'de B2 olarak kendimi tanımlasam da speaking'de hala B1 olarak görüyorum. Çok akıcı bir şekilde hala konuşamıyorum. Ama bunlar bir engel değil. Yani biz Türk insanında bu var. Mükemmel, illa mükemmel istiyorlar. Az önce de söylediğim gibi yani Türk firma benden advanced isterken, advanced level İngilizce isterken yabancı bir firmada bu asla problem olmuyor. Sıkı çalışın, hırslı olun ve yılmayın.
Başka eklemek istediğin herhangi bir şey yok herhalde.
Ya benim şu an eklemek istediğim bir şey yok. Sizin başka sorunuz olursa yorumlara yazarsanız hepsini cevaplarım. Cevaplamaya çalışırım veya. Emin'in sorularının sonuna geldik. Eğer sizin aklınızda başka sorular varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.